Arkadaşlar bugün kuzucuğun maceralarının ben karakterime ne oldu? Bir dakika. Bugün kuzucuğun maceralarının yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ya ama çok kötü oldu. Ya heh, geldi kuzucuk da. Kuzucuk hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne yaptın?
İyiyim, şey yapmıyor.
Steve çok daha iyi.
Ha ben köydeydim değil mi?
Evet sen köydesin şimdi arkadaşlar. Hemencecik ekranımızı düzeltelim.
Gel yan buraya dongus. Dongus dongus.
Dongus. Dongus.
Koş. Kozmos. Kozmos'u öldürdüm.
Evet bir tavuk olalım. Bak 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 bak.
Hı, geber. Gel buraya.
İnsana tek hatta insan ne ya? Miyav miyav'a dönüşelim.
Geber lan. Geber. Konguz da öldürdüm.
Konguz ne? Acaba konguz diye bir hayvan var mı?
Ben biliyorum.
İyi, sen biliyorsan sık.
Bak önümde konguz.
Konguz değil de donguz olmasın o.
Domuz değil o konguz. Neredesin lan öbür konguz? Kaçma lan, burada bir sürü av, av var bana olmak isteyen. Ki beni öldür diyorlar.
Konguz değil de domuz olmasın o.
Çomuz mu?
Yok pomuz.
Yok çoyap.
Yok kahverengi domates.
Aa, benim dediğim geçerli burada.
Tamam lacivert biber olsun.
Hmm. I ı. Ben lacivert biber değil.
Ne diyorsun?
Dolmaz.
Tamam dolmaz.
Baştaki olsun mu?
Yok kıymalı lahmacun olsun.
Hmm.
Yine senin şarkın var ya manyak deli manyak, söylesene bir onu.
Yok. Aa şey. Hmm. Burada köyleri geziyor. Köydeki evleri geziyorum. Bir evde sandık yok. <coughs> Aa burada koyun, tavuk, mal, lavuk mavuk var. Tamam öldü koyun.
Lavuk mavuk.
Şimdi lavuğa gidelim. Geber lavuk. Ge lavuk kaçma lavuk. Şimdi şu eve girelim.
Dilara. Neyse söylemeyeyim de şimdilik.
Keyif yemesin.
Aynen teklif yemeyelim.
Ekmek de aldım. Üç elma üç ekmek var bir evde. Onu alayım mı?
Al.
Aldım. Yiyecek lazım olacak şey gelince.
Mutant.
Matantla.
İkinci sezonun ya ortasında ya da başında mutant gelecek.
Abi dün başında diyordun.
Tamam da ikinci sezona çok az kaldı. Bugün altıncı bölümdeyiz galiba.
yedi, sekiz, dokuz, on. dört bölüm var.
İkinci sınıf. Dört bölümde hiç gelişemeyecek miyiz?
Yani en fazla bir saatimiz var. Toplamı.
Bir saatte hiçbir şey yapamıyoruz.
Yatak var mı senin köyde?
Vardı her yerde.
Tamam. Yatağın birinin yanına al.
Ben niye orada yatayım?
Tamam, gece olmak. Yok hani yatağımızı biri evde duracak, biri de kendi yanımızda olacak. Tamam mı?
Zaten var ya yanımda.
Hoh piş.
Tamam sabah oldu.
Hoh piş.
Hemen ben gideyim. Tamam.
Kaç altmış dört yemeğimiz var?
Hemen şey yapayım abi.
Kuzucuk, bir de ben sana bir şey diyeceğim.
yüz otuz sekiz tane yemeğimiz var. Et, toplam etimiz var. Artık üç tane elma, üç tane ekmek, yirmi üç tane de patatesimiz var.
Güzel.
Çok güzel.
Şimdi kuzucuk, biz yer altında yaşamaya başlayacağız. Çünkü yerüstü çok tehlikeli olacak mutantlar gelince.
Y altı et mi yapacağız?
Aynen öyle.
Kaç altmış dört oluyor benim dediğim?
İki, iki nasıl yani?
Ee, kaç tane et toplamışım?
iki altmış dört ya da iki buçuk altmış dört gibi bir şey oluyor.
Çok var ama da abi. yedi sekiz altmış dört topla dedin sen bana. <coughs> Çok güzel olacak.
beş altmış dört topla gel.
Tamam. Toplayabilirsem toplayıp geleyim. Muhtemelen toplayamam da o kadar. En çok domuz eti var.
Donguzlar çünkü koyun iki tane düşürüyor. İnek bir tane düşürüyorsa donguz
İki.
iki tane mi düşürdü?
Bilmem hep iki geliyor neredeyse.
Donguz beş taneye kadar düşürebiliyor.
Aa, koyun. Koş koyuna. Okula gitmemek gibi rahat yok değil mi?
Zaten bugün şeydi, yarımdı.
<coughs> Aynen ama yani bugün gitsen de çok bir şey olmaz.
He.
Aha iki tane ayda ayda domuz yanında koyun iki tane ayda ayda. Bir tane de inek ayda ayda.
Arda arda olmasın o, ayda ayda değildi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
İki tane domuz, iki tane koyun ayda ayda.
Hı.
Bir tane de inek buldum.
Bu arada arkadaşlar ay ay ayda ayda dedi arda arda.
Sen öl bakayım. Öl. Öl ya. Öl artık. Öl. Öl. Hayya hayya. Ölmüyorsun inek. Ölmek istemiyorsan ölme. Domuzların öl. Seni şeyin öldürmesi daha acı oluyor ha. Bostayın.
Bence bu arada mutantların ölümü daha acısız olur.
Niye? beş altı tane vuruyor geberiyor.
Ne beş altısı bir vurunca geberiyorsun.
Ama ondan acılı vuruyor. Yakıyor tavuk sizi.
E, cayır cayır yanıyorsunuz tavukta. Ya sen nerede?
Tavuk uçarken öldürdüm.
Ben onu biliyorum da sen nasıl biliyorsun? Videoları mı izledin?
Evet.
Benim tablete kaydedip de sosyal medyada paylaşmadım. Miau.
Aha, iki tane daha ölmek isteyen tavuklar var. Aa, üçmüş. Tavuklardan niye bir tane çıkıyor?
Çünkü tavukların özelliği o.
Ama çok kolay ölüyor işte. Gel lan buraya, kaçma. Kıyata. Tamam, sen de öldün. Hadi o tavuğa gidelim. O lavuk öldürelim şimdi. Lavuk geber lavuk. Aa, bir sürü daha tavuk. Lavuk var, lavuk var.
Şimdi arkadaşlar biz dışı ev yapacağız ama dışarıdan çok iyi bir şekilde gözükmeyecek. Dışarıdan sadece dış tahta olacak. İçine bundan bir set çekeceğiz. İlk önce ben bir temel atayım eve.
Sen yap yapmaya başladın mı ev?
He.
Oo, tamam, ben de hem ben hem sen çabalıyoruz şu an o zaman. Ev için bayağı bir.
Evimiz bayağı büyük bir bina olacak.
Bina mı?
Evet.
Ok da bulalım o zaman. Tayayız üstten. <laughs>
Eğer sonsuzluk büyüsü bulursak zaten işimiz bayağı kolaylaşır.
Oyabilir. Tolabilir. Toyabilir. Çoyap olabilir.
Bu arada ağaç çiftliği falan da yapacağız yerin.
Oo, ciddi misin?
Yerin altında yani bizim bayağı büyük yerlerimiz oldu.
Oo, ciddi misin?
Evet.
Wow. Bak görüyor musun?
Manyak mısın?
Bak kuzum, görüyor musun? <coughs>
Görmüyorum desem kızar mısın?
Kızayım tabii ki.
Ama görmüyorum.
Kızacağım o zaman. Kız!
Of, çok kötü kızmadın mı?
Çok kötü kızdım, canın yandı mı?
He, yok oldum.
Uyan!
Niye ben ölüyorum? Sen
Sana demedim, koyuna dedim. Koyun öl.
öl.
Tavuk, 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 lavuk, lavuk, lavuk. Gel ölmen lazım lavuk.
Kapının önünde bir, iki, üç ve dört.
Evet. Seni uyamadık. Gel gel gel. Ödeyemedik, şimdi öldük.
Dost dediğin adama çileğini verdin. Oysa ki o bostmuş. Uy, çok hayvan var etrafta. Çok güzel olacak bu benim için. Şu an kaç tane toplamışım? Hesaplayayım mı?
Hesapla bak. Tamam, dört blok.
altmış dört tane domuz eti, üstüne on bir tane daha, kırk tane çiğ sığır eti, çiğ sığır eti, otuz dokuz tane çiğ koyun eti, kırk iki tane de tavuk eti, yirmi üç tane patates, bir de üçünü biliyorum.
Güzel.
üç tane elma, üç tane de patates.
Tamam da şimdi kuzucuk, video on dakika oldu. Bitirelim mi yavaşça?
Bitireyim yavaşça olur.
Tamam. O zaman arkadaşlar bir dakika, benim karakterim yüklenmedi mi hala ya? Yapma be. Hayır değişme, bu çok kötü bir karakter. Şu muydu Steve? Bu da değil.
Yavaşça bitireyim videomuzu.
Bu ne? Bu da değil. Ne? Bu da Alex. O da değil.
İh. Vuracağım.
Abi Steve neredesin? Neyse sen hiç olmamasından daha iyisin.
<coughs>
O zaman arkadaşlar yavaşça videomuzu bitirelim. Normalde kıyafetim olsaydı önden üçüncü şahıs yapardım ama gerek yok. Evet arkadaşlar, bugün de böyle geçti. Bu kaçıncı bölüm hiç bilmiyorum. Ya beş ya altı. Neyse şimdi evimizin ilk önce temelini yaptım. Sonra şimdi temelleri attım beton. <laughs> Şimdi şu tarafı düzledik.
Ölmek istiyor musun? Ölme.
Bu taraf sağ olsun kuzucuk düzledi. Sonra şu tarafı düzleyeceğiz. Ee, arkadaşlar ileride çok gelişince beşinci altıncı sezonda buraya sur çekmeyi düşünüyorum.
beş altı sezon yapacak mıyız çok like gelirse yapacağız. Şimdi yapmayız. beş altı sezon mu?
Ama şimdi şöyle bir şey var kuzucuk. YouTube'da mesela biz video atmayı kestik ya. YouTube mesela atıyorum on bin videoda biz bir biz karşıdan çıkıyoruz. Biz sürekli video attıkça on bin videoda onun da karşıya çık sürüleceğiz. Yani keş
Ya beş altı sezon diyorsun da hiç izlenmiyoruz ki.
izlenmiyor muyuz? Sezon, Minecraft videolarımız iyi tuttu. yirmi beş dakika olmasına rağmen beş görüntüleme aldı öbürü. Düşünebiliyor musun? Yani on dakikalıklar süper oluyor. Neyse arkadaşlar, o zaman ben sizi daha fazla oyalamayayım. Kanalımıza abone olup bildirimlerin tümünü açıp bir de like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.